Şimdi köyümüz çok güzel. Ben köyümü çok seviyorum. Tepenin arkasında büyük bir taşın arkasında büyük bir tepe var. Adı Kocatepe ismi geçiyor. Karşıda Çamlıklı Boğlan sınırımız olan, Paşaçayı köyüne sınır olan Aydüzü. Tam karşımızda zindan dediğimiz, birazdan hatta oraya gideceğiz. Tam karşıda. Sağ tarafta gördüğümüz en yüksek tepenin adı Fındıklı. Fındıklı Tepesi'nde tarihi bir yaşantı var. Roma dönemine ait. Zindanda da aynı şekilde. Kara tarlalar demişler karşılara.
Şimdi ben askere gittim geldim abi. Buraları çok özledim. Gerçekten özledim. Ben askerliğimi Şırnak'ta yaptım. Böyle baktığımda bir tane ağaç görmüyordum. Hep kayalık, tozluk, topraklık. Hani dedim cennet bizim oralar. Bir an evvel bitirsem gitsem. Allah'a şükür bitirdik geldik. Yani buralarda çok karacalar falan var.
Şu an
Yasak onları vurmak. Doğamızda böyle hayvanların bulması çok iyi bir şey. Her yıl mesela ben ilk buraya kaçta 2016-2015 yılında falan bir iki tane gördüm. Sonra askere gittim geldim 2017-2018'de. Askerde geldiğimde 20-25 tane çıkmışlar. Şu an girse yani bir gezmeye kalsa komple ormanı 40-50 tane falan görürüz. Yani bunları
Bayağı çoğalmışlar. Böyle olduğu zaman da rast gelmek daha yüksek bir şey ihtimal.
tabii ki de abi yani bunları koruyup kollayıp çoğaltmak bizim amacımız zaten. Avcılık sadece vurmak değildir abi. Hem spordur, hem doğayı korumaktır. Bir de avcılıkta limitini bileceksin. Mesela bugün çıktım iki tane vurdum bana yeter deyip döneceksin. Kimi avcılar, avcı arkadaşlarımız görüyoruz internette bir çıkıyorlar 30-40 tane vuruyorlar. Ne yapacaksın yani bu kadar vurup da bunu gösterişe giriyor. Evet. Köyümüz çok güzel. Ben köyümü çok seviyorum. Kahvenin orada da meşenin altına oturan bir sefer çay içen bir daha da yani unutacağını zannetmiyorum.
Camimiz eski olup 1895 yılında yapılmıştır. Eskilerden miras kalmıştır ve biz de sahip çıkmak için tamamen iç sıvasını kazıdık ve tamamen Kütahya'dan ustalarımız gelerek güzel bir çini döşedik, bitirdik. 2016 yılında dışını yaptık. 2018 yılında çatısını yaptık. Komple kiremidini değiştirdik ve şu durumuna getirdik. Ustalarımız Kütahya'dan geldi ve büyük emekler sarf ederek birkaç ay içerisinde tamamen yeniledik. Altını, üstünü, tavanını, her şeyini yeniledik. Halısına varınca yardımcı olan herkesten Allah razı olsun. Yardımlarını Allah kabul etsin. Ve camimiz şu an şu duruma geldi ve çok güzel bir cami haline gelmiş.